Kül Kedisi. Bir zamanlar annesi ölen güzel ve iyi kalpli bir kız varmış. Babası başka biriyle evlenmiş. Ama üvey annesiyle iki üvey kardeşi ona kötü davranmış. Kızı hizmetçi gibi kullanmışlar. Bir gün sarayda bir balo düzenlenmiş ve prens evleneceği kızı seçecekmiş. Üvey annesi kül kedisinin gitmesine izin vermemiş. Ama sihirli bir peri ona güzel bir elbise ve camdan ayakkabılar vererek baloya göndermiş. Kül kedisi gece boyunca prens ile dans etmiş. Gece yarısı sihir bozulacağı için kül kedisi aceleyle saraydan kaçarken cam ayakkabısını düşürmüş. Prens ayakkabının sahibini aramış. Tüm ülkede denemişler ve kardeşlerinde bile. Ama ayaklarına olmayınca çok sinirlenmişler. Sıra kül kedisine gelmiş. Utangaç bir şekilde ayakkabıyı eline alarak ayağına denemeye başlamış. Ayakkabı sadece kül kedisinin ayağına uymuş. Sonunda prens onu bulmuş ve onunla evlenmiş. Mutlu bir hayat sürmüşler.